Yani benim adımın geçmesini doğal buluyorum. Ben dördüncü hatta beşinci seneme doğru e, teknik direktörlükte yol aldım. E, iyi kötü tecrübelerim oldu. Bu anlamda kendimce bu anlamda kendimi de geliştirmeye çalışıyorum. Mutlaka çok güçlü kadrolar geldiğinde neler yapabileceğimi inanıyorum bir gün her zaman kendime ve her şeyden önce Allah'a. Ama bugün e, söylemem gereken şey benim adıma e, ben Antalyaspor'un başarısı için buradaydım ve onun dışında bir şey düşünmedim açıkçası. E, çünkü e, Fenerbahçe'de görüyorum dışarıdan da birçok şeyi gözlemliyorum. Ben Fenerbahçe'de görev istemekten ziyade görevin bence böyle kurumlarda ve böyle büyük camialarda görev verildiğinde bir şeylerin yapılması ve sonuna kadar bu anlamda o camiaya sahip çıkılması gerektiğini düşünüyorum. Bana ne zaman görev verildiğinde ben sonuna kadar futbolculuğumda da teknik adamlığımda da sportif direktörlüğümde de sonuna kadar mücadele ettim. Hiçbir zaman bırakmadım. Bugün benim adıma Antalyaspor e, tarafından bakıldığında bir üzgün olduğum bir süreç var. Çünkü bir maç kaybettik. Ama ne olursa olsun Fenerbahçe kalbimin her zaman en güzel yerinde olacak.